Merhaba canlarım, güzel bir falla daha birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonundan bize gelmeyi unutmayın. Detaylı fallardan yararlanmak isterseniz bir tıklamanız yeterli. Abonelikler paralı değildir. Emeğimin karşılığı olarak abone de olabilirsiniz. Ee, tekrar hepinize cümleten çok teşekkür ediyorum. O güzel yüreklerinize, o güzel gözlerinize, o sizdeki tüm güzelliklere saygılarımla, başımla beraber diyorum ve Boğa Burcu Temmuz falına geçiyorum. Ee, kahvede bahçe ve kapı. Bir bolluk kapısı açılacak size. Oradan girip girmemek konusunda düşünüyorsunuz. Bence düşünmeyin sevgili boğalar. Bolluk neredeyse oraya girin. Bir bahçe kapısı açılıyor, bir bolluk kapısı açılıyor ve oradan fırsatları yakalayarak geçin diyorum sevgili boğalar. Evet, fincanınız tutmuş. Dilekleriniz kabul olacak, tüm dilekleriniz. Ee, burada kuşunuz haber getiriyor yalnız, bunu söyleyelim. Bir güvercin var, bir barışma, bir kavuşma, sürekli bir haberleşme var burada. Ee, özellikle e, A, Y harfi var açıkçası burada. Ee, böyle insanlarla haberleşebilirsiniz ya da böyle insanlardan haber alabilirsiniz. H harfi de çıkmış açıkçası. Beklediğiniz haberler olumlu gelebilir. Gizli duygularınız var, gizli kalmış şeyler var ve kaleminiz var. Bence bir şeylere imza atmak, bir şeyleri tamamlamak istiyorsunuz. Ee, dediğim gibi yollarınız var, uzun yollara gideceksiniz. Dolu kalbiniz var. Tekrar bir araya gelmek, e, olumlu düşüncelerle fırsatların önünüzde açılması Temmuz ayında ve bunları yakalayıp yakalamamak size kalmış. Ama her şeyden ötesi sevdiklerinizle barışlarınız var sevgili boğalar. Burada e, yüzünü bir yüz çıkmış açıkçası burada. Ee, burada birini çok düşünüyorsunuz, bir şeyleri çok düşünüyorsunuz. Lale'ye de benziyor. Aşk hayatında olumlu gelişmeler e, var burada ve e, dediğim gibi bir iki yüz var e, burada. Bembeyaz yüzünüz çıkmış, müjdeli haberler alacaksınız burada ve e, dediğim gibi e, aslında e, sevdiğiniz insana sarılmak, sevdiğiniz insanla bütün olmak ve bir teklife hazırlanıyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Sizin de elinize gelecek bir paketiniz var. Ondan sonra şansınız dönebilir. Üzülmeyin. Ee, ve uzun boylu bir insanın da yolda olduğunu görüyorum. Ee, çok da uzun değil ama bu kişiden bir haber alabilirsiniz. İsminin içinde de S harfi var. Ee, diyebilirim ki S harfli biri var. Ee, burada sevdiğiniz bir insan olabilir. Ee, açıkçası isminin içinde geçebilir sevgili boğalar ya da sizin isminizde vardır. Ee, onu anlatır ve kaygılarınız var.
Gerçekten çok kaygılısınız, çok endişelisiniz. E, gereksiz kuruntular, gereksiz kuşkularla hayatı zehir ediyorsunuz kendinize. Bakalım e, bir tane daha çakalım ve evet, korktuğunuz olaylarda şefkatli bağlantılar var. Barışma, sevgiyle karşılanma, e, mutlulukla aranma e, ve e, beklentilerin bu yönde olması, güzellikler olması var e, sizin de. Bakalım sizin kartlarda ne var? E, burada. Evet. Ee, bir kart daha çektik. Burada sevgili boğalar, gizli kalmış duygular, kapana kısılmışlık yanılgısı, anlatamadığınız olaylar var. Sevginizi yeterince gösterememişsiniz. Gizli kalan gerçekler ortaya çıkacak. Yani egonuzdan da kurtulmanız gerekiyor sevgili boğalar ee, ve kararınızı yüreğinize göre netleştirmeniz gerekiyor. Aşkını ifade et, geri çekil ve romantik bir jest yap dedi sevgili boğalar. Ve burada bolluğu kucakla, şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol dedi burada. Sevgili boğalar, bolluğu kucaklamaya gönüllü olun. Bol bereket size de geliyor dedik. Kapı açılıyor. Başardın. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar dedi sevgili boğalar. Bakalım boğa burçlarına ne mesajlar var. Bir de ortak kart çekerek bakalım. Aklım karışık, kalbim karışık dedi partnerler ve küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım ve beni kendinden uzaklaştırma ne olur dedi partnerler sevgili boğalar. Kendinizden uzaklaştırmayın, onları kendinize yakınlaştırın. Duygularımdan emin değilim, emin değildim diyor aslında. Bu yüzden de biraz sürüncemede kaldım. Siz boğa burçları da diyorsunuz ki duygularımdan emin değilim, kararsızım, çok yoruldum, biraz dinlenmek istiyorum ama kafam çok karışık, aklım karışık, kendimi arındırmam lazım diyorsunuz. Ama bunu bir an önce yapmalısınız. Çünkü beklerseniz sevdiğinizi kaybedebilirsiniz dedik. Ee, ve e, bence bir melek mesajı daha çekelim size. Akışta ol. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir dedi sevgili boğalar. Kendinizi akışa bırakın. Su akar yolunu bulur. Nereye götürürse sizi götürsün diyorum. Sevgiyle uğurluyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket, sevgi olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın. Hiçbir şeyden korkmadan cesaretle atılımda kalın diyorum. Hoşça kalın.